Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Mehmet Yaşar'a uzaktan kumandalı araba aldık. Onun açılımını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Mehmet Yaşar kırmızı istedi. Ona kırmızı aldık.
Anne açayım mı?
Evet, açabilirsin oğlum. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz?
İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Biz çok iyiyiz. Aç bakalım.
Aa, bant varmış.
Tamam, aç orayı. Bakalım arkadaşlar. Pilli mi? Yoksa şarjlı bir araba mı? Nasıl bir araba ona bakacağız.
Bir ara çekmiştik arkadaşlar. Beyaz da o pilli de hatırladınız mı?
Evet. Evet.
Videomuzu izlerseniz bakabilirsiniz oradan.
Evet. Evet, daha önce de böyle araba videolarımız var arkadaşlar.
Anne dur. Olmuş. Anneciğim. Pil nerede?
Evet. Bakalım.
Şey.
Aç bakalım.
Anne bunda yok ki.
Pili takmış baba.
Bunun pilini takmış mı? Var.
Aldığında takmışlar. Bakalım belki açık değildir. Koy bakalım. Koy, tak onu. Ben de buna bakayım.
Tornavidayı getirdin mi?
Dur bakalım. Belki çalışır. Evet, çalışıyor bak.
Anne.
Heh. Tamam, arabayı yere indir şimdi bakalım. Onu tak bakalım. Tamam, taktık arkadaşlar. Şimdi yere koyuyoruz bakalım.
Anne ver.
Hey, ayağına çarptı. Evet arkadaşlar, bakın arabamız gidiyor. Geri geri getir oğlum. Geri geri.
Geri geri nasıl gidiyor? Buradan.
Bence orası. Bas ona. Bas ona, geri gelsin. Az önce geri gelmişti. Uzaklaştık diye mi? Evet. Ah, çarptık.
Hangi tuşa basıyoruz?
Çok uzaklaşınca çekmiyor. Gel. Şimdi tak bakalım. Heh. Bak. Gördün mü? Kaza yaptı.
Anne ama bu araba şey, o bizim çektiğimiz gibi değil. Bizim çektiğimizin kumandası böyle yandı. Bu düz ama bir de bu geri, bunun bu tarafı yok.
Evet oğlum. Tamam, şimdi arabayı sür bakalım.
Beğendin mi?
Evet.
Bence bu araba şarjlı değil. Diğerini biz arkadaşlar şarja takıp dolduruyorduk. Git götür bakalım. Evet arkadaşlar, böyle geri geri getir şimdi.
<laughs> Anne bir de o çalışmıyordu ya. Gır gır ses çıkartıyordu.
Evet.
Bu yapmıyor.
Evet.
Çünkü o neydi arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Onun şeyi vardı.
O manevra yapıyordu Mehmet Yaşar, böyle yuvarlak dönüyordu, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Drift çekiyordu o araba. Bunun öyle bir özelliği yok. Sadece ileri ve geri gidebiliyor arkadaşlar.
Kaza.
Geri geri götür bakalım. Sana doğru gelsin. Geriye bas.
Ne?
Sana doğru gelsin. Allah, kaza yaptı. Hop.
Anne.
Efendim oğlum.
Bunun da şeyi var. Aynı şeyi var ama bu şey.
Ama şarjlı değil bu.
Evet.
Bak burası arkadaşlar. Burayı açıp kapatınca burası off, yani kapalı demek. Burası açık demek. Kullanmadığında kapatıyorsun. Pili gitmiyor çok fazla. Böyle iki tane düğmesi var arkadaşlar. Kapattın mı şu anda? Aç bakalım.
Evet. Arkadaşlar bakın böyle.
Açtık, evet. Şimdi arkadaşlar bu düğmeye basınca geri gidiyor.
Sizde de varsa şeyden alabilirsiniz.
Bu düğmeye basınca öne gidiyor.
Trendyol'dan alabilirsiniz. Bir de şeyden de alabilirsiniz.
Şöyle basınca geri geri geliyor arkadaşlar.
Pasajlardan, kırtasiyelerden.
Böyle de basınca ileriye geliyor.
Hadi ayağına çarptı.
İndir bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle.
Hadi
Böyle. Evet arkadaşlar.
arkadaşlar bir de buna benzer bir araba vardı. Şöyle o da döne döne gidiyordu.
Evet, bir tane de taksimiz vardı değil mi? O da şarkı söylüyordu. Onun da videosunu çekmiştik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Anne bir koltukta deneyelim gidiyor mu?
Gidiyor mu? Dene bakalım. Evet, gidiyor.
Gidiyor, bu halıda da gidiyor.
Evet. Tamam. Hadi arkadaşlara veda et.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.